Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cumartesi günü bir dizi açılış için geldiği Eskişehir'de Eskişehir'in yıllardır çözülmesi beklenen yol sorunları ile ilgili açıklamalar yapmış. Alpu-Mihalıççık yolunun iki yıla kadar, Eskişehir Sarıcakaya yolunun da üç yıla kadar tamamlanacağını dile getirmişti. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının akabinde Ulaştırma Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından da yazılı bir açıklama yapıldı. O açıklamada da MİHALGAZİ, SARICAKAYA ve Alpu yollarının iki bin yirmi üçte bitirileceği belirtildi.
İnşası süren Eskişehir Alpu Mihalıççık yolunu iki yıla, Eskişehir Sarıcakaya yolunu ise üç yıla kadar tamamlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta sonu Eskişehir ziyaretinde yaptığı bu açıklamanın ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü'nden de konuyla ilgili yazılı bir açıklama geldi. Projeleri hedeflenen tarihten önce bitirmek için yedi yirmi dört çalışıldığına dikkat çekilen açıklamada MİHALGAZİ, SARICAKAYA ve Alpu yolunun iki bin yirmi üç yılında bitirileceği bildirildi. Eskişehir'in kavşak konumda olmasının ulaşımı kolaylaştırdığı, sanayi şehirlerine yakınlığının da kentin stratejik önemini artırdığı ifade edilen açıklamada, aynı zamanda Eskişehir'in doğu-batı ve kuzey-güney ulaşım akslarının da orta noktasında yer aldığı kaydedildi. MİHALGAZİ yolu projesinin otuz iki kilometre uzunluğunda olduğu belirtilen açıklamada, Sakarya-Ilıca MİHALGAZİ bölümünün ihale uzunluğunun da yirmi dört virgül beş kilometre sathi kaplamalı tek yol olduğu ifade edilerek, yolun sanat yapıları ve toprak işlerinde de çalışmalar yapıldığı belirtildi. Eskişehir SARICAKAYA yolu yapımı işinin proje uzunluğunun ise kırk bir virgül dokuz kilometre olduğu ifade edilen açıklamada, yolun dört virgül yedi kilometrelik kısmının önceki yıllarda bölünmüş yol olarak tamamlandığı anımsatıldı. Geriye otuz yedi virgül iki kilometrelik kesimin kaldığının altı çizilirken, kalan kesimin dokuz virgül bir kilometresinin bölünmüş yol, yirmi sekiz virgül bir kilometresinin ise tek yön olacağı ifade edildi. Eskişehirliler için önemli bir diğer projenin de Alpu Mihalıççık olduğuna vurgu yapılan açıklamada, proje hakkında Eskişehir Alpu Mihalıççık yolunun seksen beş kilometre uzunluğunda tek yol projesi mevcuttur. Eskişehir Alpu arasındaki otuz dokuz kilometrelik kesimi bölünmüş yol olarak projelendirildi. İlk on kilometrelik kesimde toprak işleri ve sanat yapılarında çalışmalar yapıldı. otuz dokuz kilometrelik kesim tamamlandıktan sonra Alpu Mihalıççık yolu bölünmüş yol yapım ihalesinin yapılması planlanıyor ifadelerine yer verildi.